İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sayfa yüz otuz yedi ve yüz otuz sekizde devam ediyoruz değerlendirme sorularının çözümüne. otuz iki ile başlıyoruz. Yanda F'nin ve G'nin grafiği verilmiş. Buna göre şu toplam nedir diyor. Önce arkadaşlar benim size tavsiyem bu tip sorularda grafik üzerindeki noktaları tespit etmek. Bazılarını kullanırız, belki bazılarını kullanmayabiliriz. F'nin üzerindeki noktalar dörde üç, başka üçe iki, başka şurası belli değil. Şurası apsisi sıfır, ordinatı bir. Şu nokta eksi ikiye sıfır. Hemen buradan arkadaşlar f fonksiyonu olduğuna göre şunları yazabiliriz. Biliyorsunuz fx eşittir y idi. Öyleyse f dört eşittir üç, f üç eşittir iki, f sıfır eşittir bir, f eksi iki eşittir sıfır. Şimdi de G'nin üzerindeki noktaları tespit ederek G'de değerleri bulalım. Şurası, bura ne? Eksi ikiye dört. Öyleyse G eksi iki eşittir dört. Başka? Şurası belli. Apsis sıfır, ordinat üç. Şu nokta ikiye iki. Bu ne demek? G iki eşittir iki demek. En son G'de şurası belli. X dört, Y sıfır. Artık şuraya cevap vermek arkadaşlar inanılmaz kolay. Mesela şunları görmek. Şimdi soruya cevap verebiliriz. F bileşke G'de dördün sonucunu arıyoruz önce. G dört kaç? Sağ tarafta zaten hepsini yazmıştık. G dört nedir? sıfırdır. Önce buraya ne yapıyoruz? sıfırı yazıyoruz. Daha sonra F sıfırı bulacağız. Eşittir. F sıfır kaç arkadaşlar? F sıfır bir. Öyleyse F sıfırı şuraya bir yazalım bir. Artı. Şimdi de şurayı yapalım arkadaşlar. F eksi bir üç ne demek? F'de sonuç üç olan nedir demek. F'e baktığımızda, daha doğrusu F'te yazdığımız değerlere baktığımızda sonuç üç olan ne var? dört var. Öyleyse F eksi bir üç nedir? dörttür. Şuraya dördü yazalım. Şimdi G dördü bulacağız. G dördü az önce bulmuştuk. sıfır. Buradan da sonuç nedir? bir artı sıfırdan birdir. Bize verilen örüntünün fonksiyonunun tersi soruluyor. Önce bir fonksiyonu yazalım. Daha sonra tersini zaten kolayca yazabiliriz. Birinci adımda dört tane kenar var. Bu nedenle birinci adım için dört diyelim. Sabit yani birincisi. İkinci adımda ne oluyor? İkinci adımda şu kareye gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane kenar ekleniyor. Öyleyse ikinci adımı nasıl yazacağız? dört artı üç tane olduğu için bir tane üç diyorum ki özellikle bu bir çarpı üçü niye yazdım? Birazdan netleşecek arkadaşlar. Üçüncü adımda kaç tane kenar var?
Kareye kaç tane kenar ekleniyor? Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. iki tane üç ekleniyor. Dördüncü adımda ise yine aynı şekilde üçler ekleniyor. Ama kaç tane bu kez? dört artı bir, iki, üç. üç tane eklendiği için üç çarpı üç diyoruz. Şimdi fonksiyonu yazabiliriz. Hepsinde de dört olduğu için dört burada sabit. Bu nedenle fx eşittir artı dördü şuraya bir yazıyorum sabit olduğu için. Pekala üçlerle ilgili nasıl yorum yapacağız? Şöyle. İkinci adımda bir tane üç var. Üçüncü adımda iki tane üç var. Dördüncü adımda üç tane üç var. Yani üçün adedi adımın bir eksiği olduğu için x'inci adımdaki üçlerin adedi x'in bir eksiği kadardır. Yani üç çarpı x eksi birdir burası. Şimdi fx'i bulalım. üçü dağıttıktan sonra ne olacak? üç x eksi üç artı dört üç x artı bir olur. E bunun tersi nedir arkadaşlar? F eksi bir x kısa yoldan x eksi bir bölü üçtür. otuz dördü birkaç şekilde yapabiliriz ama biz en kolay yolu seçelim arkadaşlar. Mesela yollardan bir tanesine fx'i bulmak, daha sonra tersini bulup x'ini altı yazmak ki bu oldukça uzun. Şurası sayısal bir değer olduğu için burada şöyle bir yöntem izleyelim. Daha doğrusu şu kuralı kullanalım. F A B ise f eksi bir B neydi? A'ydı. Ya da f eksi bir B A ise F A neydi? B'ydi. Öyleyse şöyle diyelim burada. F eksi bir altıya K diyelim. Burası F'nin tersi. Şurada F verilmiş. İkisi de aynı olursa işimiz çok kolay olduğu için şurada bir değişiklik yapalım. Ne yapalım? K ile altının yerini değiştirelim. Bu durumda f eksi bir ne olur? F olur. F K eşittir altı olur. Bu ne demek? Parantezin içerisinin K olması, sağ tarafında altı olması demektir. Biz K'yı arıyoruz. Çünkü f eksi bir altıya K demiştik. Öyleyse K'yı bulmak için sağ taraftan önce x'i bulalım. beş x artı bir altı. Buradan x eşittir nedir? birdir. Az önce ne demiştik? Parantezin içi K demiştik. Soruda da iki x eksi üç olduğu için bunlar birbirine eşit. X'i de bir bulmuştuk. Yerine yazarsak iki eksi üçten K değeri nedir? Eksi birdir. K dediğimiz f eksi bir altı olduğu için f eksi bir altının sonucu eksi bir olur. otuz beşte bileşke fonksiyonda değer isteniyor. Değer olduğunda sağ taraftan başlayacağız arkadaşlar. F eksi üçün karşılığı ne yapıyoruz? X ekseninde eksi üçü buluyorum. Buldum. Bunun ordinat karşılığı ne? üç. Öyleyse f eksi üçün sonucu üçtür. Artık f eksi üçte işimiz kalmadı. Geldiğimiz nokta neresi? F bileşke F üç. Şimdi F üçü bulacağız.
Apsise gidiyorum. üç. Ordinatı ne? sıfır. Öyleyse burası sıfır. En son F sıfıra geldik. F sıfır apsisi sıfır olan noktayı bulacağız. Nerede? Şurada bakın. Apsisi sıfır, ordinatı eksi dört olduğu için F sıfırın sonucu nedir? Eksi dörttür. Öyleyse işlemin sonucu eksi dört. Sayfa yüz otuz sekizde otuz altıdayız. F fonksiyonu doğrusal bir fonksiyonmuş. Şöyle iki tane sonuç veriliyor. Buna göre F bileşke F dördün değeri kaçtır demiş. Önce şunları normal F'ye dönüştürelim. F eksi bir üç iki ise F iki nedir? üçtür. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu ikisini yerini değiştirerek buradaki tersi kaldırıyoruz. Ya da şu ikisini yer değiştirerek burayı F eksi bir yapıyorduk. Buna göre F üç neye eşit? iki eşit. Bu fonksiyon doğrusal olduğuna göre bunun formatı, kuralı nasıldır? Ax artı b şeklindedir. Öyleyse x yerine iki yazarak üçe, x yerine üç yazarak ikiye eşitleyerek iki denklem elde edeceğiz. O denklemleri çözerek a'yı b'yi bulacağız. Sonra zaten işimiz kolay. X yerine iki yazalım. iki a artı b eşittir üç olur. üç yazarsak üç a artı b eşittir iki olur. Bu ikisinin farkını alırsak şuraya eksi diyelim. B'ler gider. Sol tarafta eksi a, sağ taraf ne olur? Artı bir olur. Buradan da a nedir? Eksi birdir. Herhangi birisinde a'nın yerine eksi bir yazarsak, mesela şurada yazalım. Eksi iki artı b eşittir üç. B eşittir beş. Fx ne olur bu durumda? A'yı eksi bir bulmuştuk. Eksi x, b ne olur? Artı beş olur. Fx'i bulduğumuza göre soruya cevap verebiliriz. Yani f bileşke F dördü bulabiliriz. En sağdan başlıyorum. Yani önce F dördü bulmalıyım. F dört eksi dört artı beşten birdir. F dördün yerine biri yazdım. Şimdi F biri bulacağım. F birde şurada x'in yerine bir yazdığımızda eksi bir artı beşten dörttür. otuz yedinci soruda f eksi bir x soruluyor. Eğer burası herhangi bir sayısal değer olsaydı burada işimiz daha kolaydı. Ama sayısal değer olmadığı için burada yapmamız gereken arkadaşlar önce şurayı x yapacağız. Yani önce fx'i bulacağız. Daha sonra da fonksiyonun tersini bulacağız. Pekala, burayı x yapmanın yolu neydi arkadaşlar? Parantezin içerisinin tersini x'in yerine yazmaktı. iki x artı birin tersi nedir? X eksi bir bölü ikidir. Öyleyse sağ tarafta x gördüğümüz yerlere ne yazacağız? Ya da yere x eksi bir bölü iki yazacağız. Yazıyorum. X eksi bir bölü iki artı bir bölü iki.
Eşittir. Şurada payda eşitlersek paydası bir birin. X eksi bir artı iki bölü iki bölü iki eşittir. X artı bir bölü iki şurası. Payda da iki olduğu için ters çevirip çarparsak ikinin tersi bir bölü iki, çarpıyorum ikisini. X artı bir bölü dörttür. Bu ne? Fx fonksiyonu arkadaşlar. Biz ne arıyoruz? Bunun tersini arıyoruz. Fx x artı bir bölü dört ise, daha doğrusu bu neyin tersidir? Biliyorsunuz bir fonksiyonun tersinin tersi kendisiydi. Bunun tersi ne olur? dört x. Bunu nereden yazıyorum? Paydaya dört geldiğine göre bunun tersinde x'in katsayısı dörttür. Burası artı bir ise tersi nedir? Eksi birdir. Nitekim dört x eksi birin tersini yazarsanız ne olur? X artı bir bölü dört olur. Bu nedenle cevap A şıkkı. otuz sekizinci soruda verilen fonksiyon neymiş? Grafiği y eksenine göre simetrik olan bir fonksiyonmuş. Y eksenine göre simetrikse fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur. Yani fx ile f eksi x'in değeri birbirine eşittir. Bize f dört soruluyor. Öyleyse bu bilgiyi nasıl kullanacağız? F dört ile f eksi dördün sonucu aynı demek. Bununla da ne diyelim? K diyelim. Öyleyse K'yı bulursam f dördü bulmuş oluyorum. Şimdi soruya dönelim. Şu eşitliğe dönelim daha doğrusu. X yerine ne yazacağız? dört yazacağız f dördü görmek için. Her yere dört yazarsak f dört eşittir dört çarpı dört on altı, dört çarpı on altı altmış dört artı bir altmış beş. Eksi dört çarpı f eksi dört. Her ikisinin de değeri neydi? K'ydı. Öyleyse f dörde K, f eksi dörde de K yazarsak K eşittir altmış beş eksi dört K olur. Eksi dört K'yı sol tarafa alırsak beş K eşittir altmış beş olur. K nedir buradan? on üçtür. K dediğimiz bizim neydi? F dört ve f eksi dördün değeriydi. Öyleyse sorunun cevabı D. otuz dokuzuncu soru da bir grafik sorusu arkadaşlar. Bu tip sorularda benim size tavsiyem grafik üzerindeki önce noktaları belirlemek. Daha sonra şuraya kolayca cevap verebiliriz. Belki bütün noktaları kullanmayacağız ama önce yazmak işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Şurası ne? dört, sıfır. Bu ne demek? F dört eşittir sıfır demek. Biliyorsunuz birincisi apsis, ikincisi ordinat. F dört eşittir sıfır. Birinci bileşeni parantez içerisine, ikinci bileşeni sonuç olarak yazıyoruz kısaca. Şurası üçe eksi iki olduğu için f üç eşittir eksi iki. iki, sıfır. Öyleyse f iki eşittir sıfır. Geldim şuraya. Burası ne? bire iki, apsisi bir, ordinat iki. Öyleyse f bir eşittir iki.
Şurası eksi ikiye eksi bir. Öyleyse f eksi iki eşittir eksi bir. Bir tane daha var. F eksi üç eşittir sıfır. F üzerindeki bütün noktalara yazdık. Artık işimiz kolay. Dönelim soruya cevap vermeye. F eksi bir eksi bir ne demek? Sonucu eksi bir olan sayı nedir demek? Sonucu eksi bir olan, bakın arkadaşlar, eksi iki olduğu için daha doğrusu biz bunu şöyle yazabiliriz. F eksi bir eksi bir eşittir eksi iki. Bu nedenle burası eksi iki artı sonucu eksi iki olan hangisi? Gördüğünüz gibi üç. Öyleyse artı üç bölü iki artı f eksi üç ne? Bakın sıfır. Buradan da sonuç nedir? bir bölü ikidir. Bu dersimizin son sorusundayız. kırkıncı sorudayız. F bileşke G X verildiğine göre önce bileşkenin tanımına göre F'yi sola yazalım. Sağ taraftaki G X'i parantezin içerisine yazalım. Eşittir iki çarpı G X'in karesi artı üç tane G X eksi iki. F üç soruluyor. Parantezin içerisinde üç var. Şimdi soruya dönelim. Daha doğrusu yazmış olduğumuz şuraya dönelim. Şuraya ne gelmiş arkadaşlar? G X gelmiş. Şurada ne var? üç var. Demek ki G X gördüğümüz her yere ne yazacağız? üç yazacağız. Yani G X'in karesi olduğu için üçün karesi. Şuraya da direkt üç yazacağız. Buna göre f üç eşittir iki çarpı G X'in yerine üç yazdığımız için ve karesi olduğundan dolayı üçün karesi artı üç G X olduğu için üç çarpı üç, G X'in yerine üç yazdık, eksi iki. F üç eşittir dokuz çarpı iki on sekiz, dokuz eksi iki yediden cevap nedir? yirmi beştir. Evet, kaldı son iki sayfamız arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede sayfa yüz otuz dokuz ile yüz kırkı çözüp sizlerle paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.